Puhuayılardan birazcık bahsedeceğim. İki tane varyasyon var. İkisinden birini inanmakta serbestsiniz. İlk varyasyon bir tane büyücü baykuşla, tahmin edildiği üzere baykuşla ayıyı çiftleştirmeye ve büyüyle bir şekilde birleştirmeye uğraşmış ve bunun sonucunda büyücünün kendisi ölmüş ve böyle böyle bu da çoğalmaya başlamış. Bu ilk inanma şeklimiz olabilir. İkinci versiyon, bana bu daha mantıklı geliyor. Feywild'dan gelmişler. Peri türüne ait yaratıklar olduğu söyleniyor. Birazcık Owlbear'ların karakterlerinden bahsedeyim, nasıl yaşadıklarından bahsedeyim. Arkadaşlar ilk önce normal ayı gibi düşünebilirsiniz. Görüntüsü bir ayıya benziyor ama kafası baykuş. O yüzden kafasını böyle güvercinler gibi vıcık vıcık diye sağa sola falan çevirebiliyorlar. Yalnız bir ayıdan çok daha fazla ebatı var. Yani yaklaşık beş yüz kilo ya da dokuz yüz kilolara kadar çıkabiliyorlar. İnanılmaz ağırlar. Yani üzerinize kapandıysa, kapandıysa işiniz bitmiştir. Renkleri çok değişken olabiliyor ama genelde beyaz, kahverengi tonlarında.